19 Temmuz Rojava devriminin 12. yılında halkın iradesiyle yeni toplumsal sistem örülmeye devam ediyor. Rojava'da 7'den 70'e bütün halkın katılımıyla komünlerin inşası gerçekleştiriliyor. Komün sistemi özerk yönetimde demokrasinin temelidir. Toplum açısından en küçük yerleşim alanı olarak köy ve sokaklarda komünler örgütleniyor. Komün biçim olarak halkların öz örgütlenme aracı olarak değerlendiriliyor. Toplumsal yaşamın varoluş tarzının komünal olduğunu bilmenin önemli sosyolojik sonuçları vardır. Komünün kelime anlamı şu şekildedir. Kom kökü Aryenik dillerde ve Kürtçe'de topluluk ve grup anlamına gelir. Komünalite ortak yaşamı tarif eder. Komün bu ortak yaşamın örgütlenme formudur.
Meclisler daha çok sistemde eş başkanlığının esas olduğu, aynı şekilde komünlerde ve meclislerde kadın meclislerinin olduğu, kadın komünlerin olduğu, gençlik meclislerinin ve komünlerin olduğu, eş başkanlığın esas olduğu bir sistemdir. Ve alınan kararların tartışmalarında yerelle birlikte yapılması, öz yönetimle birlikte yapılması, tüm tartışmaların, önerilerin, kararlaşmaların komünlerle birlikte, meclislerle birlikte yapılması, tartışılması ve planlanaraktan sonuca bağlanması esastır. Komünlerin kabul etmediği, meclislerin kabul etmediği hiçbir yasa, tasarı, tartışma ya da karar geçerli olmayacaktır. Bu anlamıyla bir ilktir yani. Ve aynı şekilde bu sistem özgür yurttaşlardan oluşuyor. Özgür yurttaşların katılımıyla, birlikteliğiyle ortak yaşamda buluşma anlamındadır. Böylelikle komünleri değerlendirecek olursak öz itibariyle şöyle belirtebiliriz. Yani bir gönüllü birlikteliktir, gönüllü katılımdır. Özgür yurttaşların gönüllü katılımıdır yani. Gönüllü birliktelikle birlikte daha çok emeğe dayalı bir sistemdir. İkincisi insanın, bireyin anlam bulduğu, kendi geleceğini, hayallerini gerçekleştirdiği bir alandır yani. Özgürlük alanıdır bireyler açısından, toplum açısından da böyle değerlendirebiliriz. Yine komünlere bir adalet alanı, humanizmi gibi insan ve doğa sevgisinin geliştiği, ahlaki politik toplumun örgütlendiği bir demokrasi alanıdır yani.
Doğrudan demokrasinin işletildiği, uyguladığı, örgütlendiği, tartışıldığı bir alandır. Yani böyle değerlendirebiliriz. Aynı şekilde komünler daha çok yani zihniyet yapısıyla bakıldığında özgür eş yaşamın model olarak hem model hem de gerçek yaşama, ahlaki politik topluma dayalı olarak örgütlendiği, yaşandığı, örnek olduğu, aynı şekilde kadın emeğinin, o kutsal değerli emeğinin toplum hizmetine sunulduğu bir sevgi alanıdır komün yani. Böyle bakmak lazım. Bununla birlikte komün ve meclisleri şöyle özetleyebiliriz. Daha çok gönüllü birliktelik, ortak tartışma, ortak yaşam, ahlaki politik toplumdan yana ne kadar güzellik, iyilik, doğruluk varsa hepsinin içinde yer aldığı, örgütlendiği ve bunu tartışaraktan ileriye dönük kendi hayallerini gerçekleştirdikleri bir devlet dışı örgütlenme alanıdır yani. Böyle bakmak gerekiyor. Kısacası en küçük örgütlenme birimidir yani toplumun en küçük örgütlenme birimidir, esas birimdir. Yani toplumsal sözleşme daha çok komünleri ve meclisleri kendi ayakları üzerine oturtacak. Yani belirttiğimiz bu özelliklerini hem zihinsel boyutuyla hem de yaşamsal, bedensel boyutuyla hayata geçirmeye çalışacak. Yani var olan eksikleri gidermeye çalışacak. Esas rol toplumda komünler ve meclislerin olduğu, daha yukarıda ise özerk yönetimin, meclislerin, kurumların ise daha çok komünlerle hareket ettikleri ve onlardan habersiz hiçbir tasarı olmayacağı, tartışmanın olmayacağı, hayat bulamayacağı gerçeğinden hareketle komünlerle eşgüdüm, komünlerle, meclislerle tartışaraktan var olan projelerini hayata geçirmeye çalışacaklar yani. Bunun dışında herhangi bir merkeziyetçi sistem kabul edilmeyecek. Bunlar aşılacaktır artık yani. Rojava komün ve meclislerin güçlendirilmesi, esas rollerinin oynanması şunu getirecektir. Bir, ahlaki politik topluma dayalı olaraktan öz savunmanın her yönüyle, sadece askeri yönüyle değildir. Toplumsal yönüyle, politik yönüyle, örgütlenmesiyle, halk içerisinde sağlık açısından tutalım, kadın ve gençliğin, çocukların örgütlendirilmesi, öz savunmaya alınması, bu yönüyle toplumun tamamıyla öz savunma sistemine geçmesi, kendini, toplumunu, geleceğini örgütlemesi, savunması ve geleceğe taşıması anlamında güçlü bir rol oynayacaktır yani. Ve böylelikle de Rojava devrimi sistemi esas gücünü demokrasiden, komünlerden, halktan alacaktır. Bu da onu sürekli güçlendirecek ve ileriye dönük taşıyacaktır yani. Esas rol bireylere düşüyor, insanlara düşüyor, halka düşüyor zaten.
Bir doğal katılım dedik, iki gönüllü katılım dedik, üç ise bilinçli bilinçlenme ve herkesin, her bireyin mutlaka bir komünde üye olması esastır, şarttır yani. Komünde yer alması demek öz savunmaya katılması demektir. Komünde yer alması demek toplumda güçlenerekten ayakta durabilmesi ve kendi geleceğini, hayallerini gerçekleştirebilmesi, güçlendirmesi ne getirecektir? Böylelikle yani bir ağaç gibi, şairin de dediği gibi bir ağaç gibi hem özgür hem hür tek başına ama bir orman gibi de birlikte komünal yaşamı güçlendirecek, esas alacaktır. Böylelikle sistem zaten bireyin özgürlüğü üzerinedir. Özgürleşen birey, özgürleşen toplumu da getirecektir. Daha da güçlü, bilinçli bir yapıyı, komünal yaşamı ve devrimi geleceğe, hatta giderekten Rojava devrimi bir Orta Doğu devrimine, Orta Doğu Rönesans'ına götürebilir yani. Komünal yapı Orta Doğu kültüründe var olan bir özdür yani. Toplumun özünde bu vardır. Hatta komünal yapı demek yani ahlaki toplum demektir, ahlaki politik toplum demektir. Orta Doğu genelinde bu var yani. Var olan devletler daha çok bunların üzerinde şekillenmiş, bunları dışlamış bir sistemdir. Böylelikle bir model olabilir tüm Orta Doğu için, hatta giderek diğer dünya sistemleri içinde, federasyon sistemleri için bir örnek olabilir, bir model olabilir, bir zihniyet devriminin başlangıcı olabilir yani.
Devlet sistemine karşı özgürlüğü savunan toplumlar kendi aralarında birlikler oluşturarak komün ve meclisleri yaşama geçirmişlerdir. Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi 12 Aralık 2023 tarihinde gerçekleştirilen toplantıyla Kuzeydoğu Suriye Toplumsal Sözleşmesi'ni halk ve toplulukların temsilcilerinin katılımıyla kabul etti. Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi Halklar Meclisi'nin aldığı karar doğrultusunda Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Bölgesi, Afrin Şehba, Mınbiç, Kobani, Tebka, Rekka, Derazor ve Cizire olmak üzere 7 kantondan oluşuyor. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi'nde komünlerde eğitim, sulh, hizmet, savunma, sağlık, gençlik, ekonomi ve kadın komiteleri bulunmakta.
Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi'nde toplam 4230 komün yer almakta. Komünlerin kantonlara göre dağılımı şu şekilde. Kobani Kantonu 529 komün, Afrin Şehba Kantonu 97 komün, Cizire Kantonu 1954 komün, Tebka Kantonu 181 komün, Rakka Kantonu 355 komün, Derezor Kantonu Suriye Demokratik Özerk Yönetim Bölgesi'nde yaşayan bütün halkları temsil eden toplumsal sözleşmenin girişinde şu ifadeler yer almaktadır. Biz Kürtler, Araplar, Süryaniler, Türkmenler, Ermeniler, Çerkezler, Çeçenler, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Ezidiler birleşerek ırkçılığa, ayrımcılığa, dışlanmaya karşı herhangi bir kimliği göz ardı etmeden geleceğin Suriye'sini inşa etmek için Kuzeydoğu Suriye'de demokratik bir sistem oluşturduk. Toplumsal sözleşme maddelerinde birçok konu ele alınırken sözleşmenin 3. bölümünde toplumsal sistemin inşasına dair maddeler yer almaktadır. Halkların ve toplulukların özgür ve demokratik toplumsal yaşam sistemi olan Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi, komünler, meclisler, akademiler, kooperatifler, toplumcu ekonomik birimler ve demokratik toplumcu sistemi tamamlayan demokratik toplumsal kuruluşların demokratik konfederal örgütlenmesiyle oluşur. Toplumun demokratik sistemi bu kurumlara dayanarak gelişir ve kalıcılaşır. Komünün oluşumu. Komün, belirlenen coğrafyada yaşayan ailelerden oluşur. Her yurttaş komün üyesidir. Her komün kendi eş başkanları ve komitelerini seçer, görevler yerine getirilmediğinde genel seçimleri beklemeden yeni bir seçim yapılabilir. Doğrudan demokrasiyi esas alır. Toplumsal yaşamın komün etrafında şekillenmesi kendisiyle birlikte örgütlülük düzeyinin gelişimini sağlamaktadır. Örgütlülük, toplumun parçalı durumunun ortadan kaldırılarak ortak değerler etrafında ruh, düşünce ve irade Demokratik ulusun bireyi kendi özgürlüğünü toplumun komünalitesinde, yani daha işlevsel küçük topluluklar halindeki yaşamında bulur. Özgür ve demokratik komün veya topluluk, demokratik ulus bireyinin gerçekleşeceği temel okuldur. Komünü olmayanın, komünsel yaşamayanın bireyselliği de gerçekleşemez. Komünler son derece çeşitlidir ve toplumsal yaşamın her alanında geçerlidir. Farklılıklarına uygun olarak birey birden çok komünde, toplulukta yaşamını gerçekleştirebilir. Önemli olan bireyin yeteneklerine, emeğine ve farklılıklarına uygun olarak komünal topluluk içinde yaşamayı bilmesidir.